Hocam hastalarımız hep soruyor. Gülüş tasarımının normal zirkonyum kaplamadan veya porselen kaplamadan farkı ne?
Materyal yönünden aslında düşünecek olursan hiçbir farkı yok. Çünkü neden? Gülüş tasarımı da yapacak olsan zirkonla yapabiliyorsun ama ön bölgede zirkonu tavsiye ediyor musun diye sorsan hayır. Normal restorasyonda sanırım bazı şeyleri yapmıyorsun. Mesela nedir? Mock-up dediğimiz ön şekillendirmeyi yapmıyorsun. Ya dudakta sıkıntı var. Hadi dudağa da bir miktar gingivektomi ile dişteki diş eti görünme miktarını azaltalım veya dudakta hadi bir miktarda dudak repozisyonu yapalım olayına girmezsin normal restorasyonda ama Hollywood Smile ya da gülüş tasarımı dediğin olaysa tamamıyla farklı bir noktaya geliyorsun. Bütün yapıları değerlendiriyorsun. Dudağı değerlendiriyorsun, diş etine müdahale ediyorsun. Gerekli gördüğün yerlerde cerrahi işlemler yapıyorsun. Ama normal restorasyona giriyorsan çok anormal bir durum yoksa hem tedavi süresini kısaltmak hem de işlemi daha ekonomik anlamda efor edilebilir bir hale getirebilme adına normal restorasyonlar yapıyorsun. İş detaya girdiği zaman hem müdahale ettiğin alan çoğalıyor, hem tedavi süreci uzuyor. Buna bağlı olarak da maliyetler artıyor. İkisinin en büyük farkları bunlar.